Abi günaydın. Dün terle şey yap falan derken boğazım şişmiş. Neyse, sıkıntı yok. İkinci günden herkese merhabalar. on iki saat yatmışız. Tabii vücut çok hantaldı. Çok erken uyuduk. Bir de biraz kendimizi zorladık. O yüzden fenaydı. Ama bu manzaraya değdi mi değmedi. Şurası Annapurna bu arada, gideceğimiz dağ. Oraya çıkmayacağız tabii. Oranın çıkış yolunun ana noktasına çıkacağız. Aa bak şurada bir abla var. Çamaşır asıyor. Neyse oraya çıkacağız. Tabii ondan önce Poon Hill diye bir yer var bugün. Orayı görmek için Poon Hill'in biraz yukarısına çıkacağız. Sabah bir gece orada yattıktan sonra gün doğumunu görmek için Poon Hill'e ineceğiz. Gün doğumunu izleyip tekrar yola koyulacağız. Bugün de zorlu bir gün. altı saat yürüyüşümüz var. sekiz dokuz kilometre sürüyor. Hadi orada görüşürüz. İkinci günden merhabalar. Kahvaltı yapacağız. Dün akşam yemeği yemedik diye biraz dikkat çektik. Kahvaltı fiyatları şöyle. Ya başka seçenek yok. Ben bundan söyledim. Bir sürü bir şey var ama altı yüz yani beş dolar falan yapıyor. Heyon söyledi bunda. Bu da üç buçuk dolar falan yapıyor. Oda da iki dolar, iki buçuk dolar. Yani toplam on dolara buradan çıkmış olacağız yani. bin iki yüz falan yapıyor. Söylediğimiz kahvaltılar on dolarlık. Günün raporunu veriyorum. İlginç bir şekilde buradan şimdi check out yaparken fiyat sordum. bin verin yeter dedi. Normalde hesaplarıma göre bin üç yüz falan tutuyordu. İki kişi kahvaltılı kalmalı sekiz dolar verdik. sekiz dolar aynen. Bilmiyorum, böyle bir çalışıyorlar herhalde burada. O yüzden sallamıyorlar fiyatları. bin ver tamam yaptı geçtik yani. Hiç indirim indirim bile konuşmamıştık. Kaç para vereceğiz dedim. bin dedi. Tamam dedi. Güzel. Have a nice day. Thank you. Biz hazırız. Yine merdivenli yollar. Bugün de full merdiven. Yaklaşık bir yedi saat böyle yürüyeceğiz. Geçtiğimiz nokta, what's the name? Ulleri. Ulleri. Ulleri'den geçtik. Dün burada kaldık. Böyle bir yer. Paso çıkmaya devam. Yükseklik. İrtifa iki bin.
देऊ हो त्यो
Oh, so cute.
उन्नाइस दुना अडतिस रुपियाँ छ यहाँ। सानो मान्छे कोही आयो भने दिने हो गरे।
Ah, they calculate money. Herhalde otel paralarını falan birleştiriyor.
हो हालिदिएको के?
Wow, so cute.
Wait, wait, wait. Steps. We climb. <coughs> Abi bu kadar şeyleri tırmanmışız bak merdiven. üç bin iki yüz seksen hashtag. Bu arada en aşağıdan beri değil, şeyden beri. Tikadunga yani bizim kalmayı planladığımız yerden buraya kadar üç bin iki yüz seksen merdiven çıkmışız böyle ve devam. Bye bye. Bye bye. <laughs> Okay, we just keep going.
Where are you going?
Oh, so dangerous. Where is the?
Ah, so cute.
Bu aşağılardan geldik, tadiplerden. Şöyle çıktık. Aa, buraya kilise yapmışlar. Ve yol yukarı doğru devam ediyor. Heavy stairs. Kilisemiz bu, kapalı. Bu arada Nepal'in dağlarında, şehir içinde de var da o kadar artık kimse sallamıyor. Dağlarında kast sistemi gerçekten var. Hala insanlar kast kurallarına uyuyor. Bunlar da eşek. Bir şey diyeyim mi, daha hiçbir şey. <laughs> Yolun dörtte biri bile değil. Şu dağların yamaçlarına gideceğiz, karlı yollara. Daha buralarda kar bile yok. Ha, biraz hasta hissediyordum. Böyle iki tane portakal aldım. Mandalina gerçi bu galiba. Mandalina. yüz rupi yani beş lira. İki tane. Ama C vitamini iyidir. Abi iki gün önce deprem olmuştu. Herhalde bunlar onların kalıntıları mı bilemedim. Ağaçlar falan atlamış aşağı yani böyle. Yol böyle boktan bir yol olmuş. Normalde taşlardan merdiven var. İleride birleşiyor. Öyle yani. Bildireyim istedim. Dün kaldığımız yer şurası. Biz böyle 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 geldik, çıkıyoruz hala. Geldiğimiz yerler de şuraların araları yani çok aşağılar. Şu yani şuranın aşağısı böyle, şu dağın. Hatta belki şuralar falan yani şuranın dibi dibi, en dibi. <laughs> Ortam böyle burada. Ve hala çıkmaya devam. O dağa doğru gidiyoruz bak, görüyorsunuz, yaklaşıyoruz iyice. Tipim de böyle bu arada, göstermiyorum bayağıdır. Şey yöntem buldum, şuraya asıyorum da kamerayı. Çıkarken elimde tutmayayım diye. Bu zamana kadar hep YouTube videolarını çekerken elimde tutuyordum. Bütün gün elimdeydi. Şimdi biraz yorucu, elini tut falan. Asıyorum direkt, çekerken de rahat. Umarım takmıyorsunuzdur. Hadi. Çocuklar ders çalışıyor.
No, no.
Homework I think.
Yeah.
Namaste.
Namaste.
<laughs>
So cute.
Work. Work, work.
Have a nice day.
Have a nice day. Have a nice day.
Have a nice day.
Bye bye. Study, study. <laughs> Okay, bye bye. Çocuklar ders çalışıyor. Abi acayip sesler geliyor iki dağın arkası arasında. Böyle çığ düşermiş gibi. Wow. How much honey?
Hi.
Honey, how much?
Yeah, honey. This three thousand, two thousand, this fifteen hundred.
Three thousand. Mm-hmm.
Like this, uh, half.
Fifteen hundred. I see.
Yes. One boy,
I see.
half day.
Okay, thank you. There is something Korean language, Himalaya.
Yeah.
Korea, Korea, Korea.
Korea, Korea, Korea.
So many.
Hmm.
Korea people.
Bu arada Himalaya balı çok meşhur.
Take rest.
Baya meşhur.
Ah.
Hatta fazla yersen kafa yapıyormuş, deliriyormuşum falan, öyle söylentiler duydum. Himalaya balı çok yükseklerde diye. Bu arada son nokta, son bir kilometre önce burayı böyle biraz markete çevirmişler. Bu abi de bak taşıyor bir şey. Namaste. Herhalde çöpleri götürüyor, bir şeyler getirecek aşağı. Böyle taşıyorlar gördüğünüz kafada.
Böyle kafeler yapmışlar. Normalde turizm şirketleri adam veriyor böyle tur guide dedikleri. Onu takip ediyor turistler. Bizim yok öyle bir şeyimiz. Biz tek başımıza devam ediyoruz. O yüzden böyle geçerken görüyoruz yani. Burası bayağı turistik. Tur şirketleri buraya getiriyor milleti. Manzara şurada. Şurası Annapurna'nın ucu. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şu, tam şurada bir yerde küçük. Orası ucu. Biz de böyle su alıyoruz işte. Durduğumuz yerde iki kilometrede bir tane su alıyoruz. Günde bir dört su falan alıyoruz. Aslında musluklardan içilebiliyor. Fakat şu an erken diye düşündüm ben. Kara daha yaklaşmadık. Biraz kirli olabilir. Ya büyük ihtimal değil de bilmiyorum şu an. Satın alıyoruz yani. Ama ileride şeyden içeceğiz. Musluktan içeceğiz. Hadi. Abi uzun zaman sonra araba yoluna çıktık. Şu an çok memnunum ya. Merdivenler var ya, bitirdi bizi ya. Bu arabalar bayağı gidiyor galiba. Yukarı aşağı. O yüzden şanslıyız. Bayağı bir böyle düz yoldan gideceğiz. Yani düz dediğim yokuşlu mokuşlu ama işte ise merdiven değil yani. Hadi. Bu arada burada yine turist cipleri var. Cipler taşıyor yine milleti. Sonra neden yok ama. Namaste. Cipler var yani, belli bir sürü cip bekliyor burada. İsteyenin çantası mantasını atıyor. Ciple devam ediyor bir süre sonra duruyor. Bu arada uçaklar, şu uçaklar abi şey. Base camp'a yok gitmiyor. Bilmiyorum. Havalimanı var diye biliyorum bir tane. Herhalde oralarda gidip geliyor. Çünkü planör. Fırfırlı yani. Ama en tehlikeli, dünyanın en tehlikeli havalimanı buralarda yani. Şu Everest'teki, Annapurna'daki de olabilir. Ve dağ suyu. Abi size demiştim normalde Trekdunga diye yerde mola verecektik. Fakat enerjimiz vardı, devam ettik. Uleri'de mola verdik. Fakat Trekdunga'dan Uleri'ye gerçekten zor. üç bin iki yüz seksen merdiven var. Normalde gezginler, e, yürüyüşçüler o kısmı ertesi güne bırakıyor. Trekdunga'da dinleniyor. Merdivenli kısımdan geçiyor. Sonra buralar biraz daha rahat. Merdiven yok. Dümdüz yürüyorsun. Orman. Biraz soğuk orman içi diye ama sıkıntı yok. E, bundan sonrası rahat tahminimce. dört saat böyle orman içinde yürüyeceğiz böyle. Bir sürü insan böyle potur kiralıyor bak, yürüyorlar birlikte.
Hello.
Hi.
Hello.
Praise the Lord.
Hello. Namaste.
Namaste. Böyle yüklemişler gidiyorlar. Adamlar valizle gelmiş ya. All way I think they carried with photo. Bu arada yanlış bilgi. Yo rahat merdiven yok diyordum. Öyle değilmiş, varmış. Ay, bu tür sular direktman içilebilir. Direktman. Ve cırcır oldu. <laughs> Dağdan geliyor ya, orman içinden geliyor. Ve göründüğü gibi yolunu yapmış, tertemiz geliyor. Bakıyorum hemen tadına. Mis.
How was it?
Perfect.
So nice. How was it?
Biraz I don't know. But I think it's okay.
Really?
Hmm.
Are you sure? There's something?
Ah, no no.
Dirty, huh?
Little bit.
Don't drink, don't drink. You're gonna be shit too much. You're gonna be have, you will have stomach ache.
Okay, okay. This one is... Biraz toz var abi, böyle filtre olsaydı güzel olurdu. Filtremiz yok.
Baby, don't do that.
<laughs> Benim bildiğim bu tarz sular direkt içilebilir. Böyle aşağı kadar gidiyor yani. Dağ suyu abi, kar erimiş, akıyor aşağıya. Ama burada bilmiyorum, içmeyin falan diyorlar, ben anlamadım ya. Bence millet pimpirikli. İçtim bir yudum, bakalım ne olacak. Baby, I can't go.
우와.
<laughs> I scared. Abi dağ bufaloları ya. Ve biraz korkunç gözüküyor. Oh, inek bok kokuyor ya. İnekler buradan geldi böyle yukarıdan. Jump jump atladılar aşağı pat pat. Yukarı doğru çıkıyorlar. Herhalde bizi geçerler. Hızlılar ya. Dört ayakları var. Biz yavaş yavaş takip edelim onları. Abi ilk karımızı gördük bak. Aşağılar falan, şuralarda kar. Böyle köşeler donmuş böyle buz buz top top. Artık çıktıkça kar görmeye devam ederiz herhalde. Şelale görüyorsunuz. Şelale üstü köprü. Hep birlikte geçelim. Aa, su nasıl geliyor lan buraya? Ha, orada da ufak şelale. Bu sular içilir yani, içilmez mi? Bence içilir. Şelaleden sonra ilk restorana vardık da. Burada inekler de var ya. Ne yapalım burada bilmiyorum ki. Beklesek mi acaba? İnekler hazır yerken biz kaçalım. Şu ağaçları yiyorlar. Hızlıca kaçmak lazım buradan. Bunlar ne, inek mi? Bufalo mu? Bye bye ko.
차가 지나가 기다리고 있어.
Aa, çalılardan sırtı çizilmiş hep ineklerin. Şimdi inebiliriz.
여기 않는 소들인 것 같습니다.
<laughs> Şuraya kaçtım direkt.
근데 그래도 무서워.
Biraz ürkütücüler ya. Bak, umarım görmeden devam ederiz yola. Bak sıçmış buraya. Kar harbi başladı. Bundan sonra yollarda full kar var böyle. Şelale. Bak şu bayraklar meşhur abi. Dua yazıyor bunların üzerinde. Sesimi duyuyorsunuz mu bilmiyorum ama karşıya asmışlar. Çok güzel ya şu bayraklar falan. Katmandu'da da vardı, çok eğlenceli. Çok renkli. Harika gözüküyor bence. Üzerinde yazan dua ama güzel bir şey yapmışlar. Renklendirmişler yani. Bak göstereyim hemen. Bak burası da aynı. Çok hoş durmuyor mu? Bence çok iyi. Şimdi buradan nehrin karşısı. Hemen şurada bir restoran daha var. Fakat durmayacağız. elli dakika sonra bir şehir daha var. Orada duracağız. Şehir dediğim köy yani. Burada ev bark hiç olmadığı için üç beş evi yan yana görünce şehir diyoruz. Tek ev olunca köy. Şimdi öğle yemeği molası. Kurabiyemiz var abi. Kurabiye iki çay söyledik. Çay fiyatı bir dolar. iki çay bir dolar. Ha, two tea one dollar.
It's okay. It's okay.
sixty sixty.
Yeah, it's okay.
Çay normal. İki sıcak çay, kurabiye, öğle yemeği böyle. bir dolar. Thank you.
Ginger tea?
No no, just normal.
Mm, thank you.
Ah, it's ginger.
음, smell ginger.
Hmm.
Bize ginger verdi lan. Zencefilli biraz. Güzel bir çay. Güzel.
Hi.
Namaste.
Namaste.
O adamlar böyle taşıyor ya. Şu, şu iki çiftin galiba. Bir sürü eşyası var. Ne yapacaklar? İki çay içtik. Kurabiyelerimizi yedik. bir dolar abi. Tamamıyla bir dolar. Mükemmel lunch bitti. Öyle mi? Merdivenler çok fena. Böyle çıkıyor. Beni artık bu kıyafetle göreceğiniz. Neden? Çünkü hava da soğudu artık. Yükseklerdeyiz şu an. üç bine yaklaşıyoruz yani. üç bin falan olacak. O yüzden hava soğuyor, bir de orman içi esiyor yani bayağı. Terli merli hasta oluruz. O yüzden giydik. Çay da önemli abi. Sürekli çay içmek önemli. Boğazın bir yumuşaması lazım. Ben direkt üç yıldır yaz mevsiminden bir anda dağa çıkmaya başladım. Hani öyle bir günlük Fuji falan yaptık ama yani buna biraz vücut alışmalı. O yüzden fazla zorlamamak lazım. Çayı mayı içmek lazım yani. Ama hallederiz yani, sıkıntı yok. Yollar böyle. Aa, so strong.
Yeah, so strong.
Ha böyle arkadaki çiftin eşyalarını taşıyor onlardan önce. Enerjisi varsa hızlı gidiyor, yoksa yavaş gidiyor. Bazen adamlar Potter'ı bekliyor, bazen Potter onları bekliyor. Ama kimse umurunda değil, adam eşyalarını alıp devam ediyor yani. Kafada taşıyor bir de, o da çok ilginç. Manzaralı bir restoran daha var. Bu noktalarda su falan alınıyor yani. Kalmalık değil. Bak bizim yolumuz böyle devam. Sıradaki şehre son on beş dakika. Küçük bir şehir. Orada biraz mola veririz. Sonraki yolumuzda da Ghorepani'ye varmış oluruz. Yaklaşık iki saat sonra falan olacak yani. Dediğimiz şey şehir.
No, I don't need to take
Me too actually, just keep. Burası milletin mola verdiği Nangetani. İnternet falan her şey var. Yemek, oda, her şey var. Yüksekliği iki bin dört yüz üç otuz. Yani Ghorepani bir buçuk saat yazıyor yürüme. Ghorepani one and a half hour.
Why?
I think it's just for donkey. <laughs> For us it's two and a half hour. Abi bu arada Potter taşıdı bak, adam orada. Eşyaları böyle şuraya bıraktı. Direkt gitti milletle konuşmaya başladı. Nasıl gidiyor, nasıl ediyor falan onu konuşuyorlar şu an. Neyse, yorucu ya. Turistler de burada. Herkes takılıyor yani. Biz devam, durmayalım. Abi çok boktan bir yol. Yani şuradan şu karşıya geçmek için şöyle aşağı inip dereden geçip sonra bir daha yukarı çıkmamız lazım. Onu yapacağız şimdi, hadi. Burası abi köprümüz. Geçtik böyle buradan. Şimdi yukarı çıkacağız. Namaste. Geldik abi. Aradaki şehir bak, karları yığmışlar yana. Burası bildiğin kar.
Bu şehre de geçeceğiz. Daha devam edeceğiz, durmayacağız. Çok yorgun değiliz yani. Yükseklik iki bin beş yüz. Bugün üç bini geçeceğiz sanıyordum. üç bini geçemeyeceğiz bugün. Yarın sabah üç bini geçeceğiz. Sabah gün ışığıyla bir tepede olmamız lazım. O tepeye çıkmak için de erkenden uyanıp dört gibi tırmanmamız lazım. Sonra geri döneceğiz. İşin artısı çantamızı bırakabiliriz şeyde, hostelde. O işin artısı yani, güzel bir artı. Uh. Böyle ufak marketler var yol üstü. Teyzeler falan oturuyor. Aa, bu da ben. Aa, seksi gözüküyorum lan. Biraz göbüşüm çıkmış ama iyi. Şu içeride genelde her yerde içeride böyle soba yakılıyor. O yüzden gece hostelde kalınca böyle yerlerde sobada oturabiliyorsunuz. O çok iyi. Dün gece bayıldık, yapmadık onu. Bugün yapacağız. Hadi gaca. Tam dedik ki bok var. Atlar geçmeye başladı. Eşek mi la o? Eşek eşek. Katır mı lan? Nasıl bir şey o? Go go. Sakat mı la bu? Bacağı acıyor. At galiba. At katır karışık bir şey. Geçiyorlar patır kütür. Namaste.
नमस्ते।
İşte bunlarla taşıyorlar abi yukarılarda.
उठाएर झुलाउने भरे हिँड्ने मान्छे pound राम्रो हुन्छ क्या बेलुकामा।
Horse in mountain. Namaste.
Namaste. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel.
Namaste.
Namaste.
You so strong.
So strong. <laughs> Çocukla birlikte yarışıyoruz resmen ya.
Yeah.
Geçiyor biz sürekli. Nereden geldiğimizi ben de bilmiyorum. Şu aşağılardan falan yani böyle.
Wow, so nice you.
Yeah. Yani şöyle şuralardan falan döndük, böyle bir şeyler yaptık. Bu yoldan bir çıksak gitti yani, bulamayız. Son bir buçuk saat ve iki nokta iki kilometre çıkışımızda bir beş yüz metre var. beş yüz metre yukarı doğru. Böyle terk edilmiş barınaklar da var abi. Adam iş yapmaya çalışmış, sonra demiş olmuyor. Bırakmış gitmiş. Kapı falan açık, gıcırdıyor yani. İşte sen açar girersin. Böyle bir yer. Boş, hiçbir şey yok içinde. Devam. Geçiyoruz burayı da. Çok acayip büyük maymunlar vardı, kaçırdık ya. Bu abi geldi gitti de tepede. Bak, şu tepede abi, şuradan fırladı maymun geldi.
Hi.
Şu yukarı çıktı bak. Beyaz bir de kafası, çok acayip bir maymun. Yavrusu da var. Gördün mü?
Oh. Yukarıda abi beyaz maymun, beyaz kafa. Şu arada siz göremezsiniz herhalde. Nasıl yapacağız? O beyaz maymunları görünce bizimki çıldırdı. Tuvaletimi yapmaya böyle yöneldim böyle şu tarafa. Tam acaba şuraya mı yapsam diye döndüm. Bir bağırdı, arkamda maymun varmış. Beyaz maymun. Monkey diye. <laughs> Ben takla attım buradan aşağı böyle. Az da aşağı uçuyordum. Kız beni öldürecek günün birinde ya. Bir sefer inek gördü, aynı şey yaptı. Bir sefer yılanı görmedi, bastı geçti. Aramızda kaldı yılan. Hep böyle anlarımız var yani. Burası da bayrak bölgesi. Bir anda her yer kar olmaya başladı ya. Niye böyle oldu? Yerler falan çamur, balçık. Her yer kar. Ve daha bir saat yolumuz var. Herhalde yarın biz full kar içinden gideceğiz yani. Tehlikeli olmaya başlayacak büyük ihtimal. Bugün Ghorepani'ye sor son kırk beş dakika. Orada kalacağız. Hadi. Ben artık abi suyun içilebilir olduğuna çok fena inanmaya başladım. Bence bu su içilir. Ne diyorsunuz? Orada saman mamam var ama bir bakayım şöyle. Buz gibi. Aa, toz toprak var ya. Bir filtreleme lazım yani. Bakayım. Yine. Görebiliyorsanız görürsünüz toz toprağı. Filtre şartmış ya. Hata ettik. Yukarılara daha temiz olur. Burası şimdi biraz daha yeşillik içinden geçiyor. Yukarıda full direkt kar, kardan gelecek, dağdan gelecek, o içilir. Son yarım saat. Abi şu bulutların güneş kapatması çok kötü ya. Güneş ışığı vurunca iyiyiz de. Güneş ışığı gidince böyle bir esiyor, bir termer soğuyor, bir acayip oluyor. O kötü. Boğazım falan direkt sardım. Çünkü dün gece bir tanesi şişmişti yani bademciğimin. Bir tanesi şişince dedim ikinci şişirtmek. Sardım direkt. İçten içe terliyor ama yapacak bir şey yok. Rüzgar vurmuyor. Şuradaki eve son on dakikamız. Yol şöyle biraz dönüyor galiba. Ondan sonra bir yirmi dakika daha gidip şehre varacağız. Ortam böyle, heyon geliyor. İyiyiz, bir sıkıntı yok. Zor değil yani ya, öyle zorumsu bir şey yok aslında. Tek sıkıntı yükseğe yemek, yiyecek, içecek çıktığı zaman fiyat artıyor. Çünkü eşeklerle falan taşıyorlar. Millet böyle kafasına takıyor, taşıyor. O tür şeyler sıkıntı. Yoksa öyle çok büyük sıkıntılar yok.
You need to pass.
Just keep going. Yani paran olursa hiçbir sıkıntı yok. Çok kolay bir yol bence yani. Daha çok kara girmedik ama öyle çok soğukmuş şeymiş şimdilik öyle bir şey yok. Daha biraz soğuk olur ama gün aşırı çok sıkıntı olmaz. Bu arada köyümüze vardık. Burası Ghorepani. But Ghorepani'nin bir önceki şeyi. Ama bak içme suyu projesi yazmışlar şey. Bak abi bu arada burada sera yapıyor. Şu arkada çadır gibi bir şey var. Abi orada sera yapıyor. Meyve sebze yetiştiriyor. Baby, did you see Drinking Water Project?
Ghorepani. To keep to our Ghorepani Poon Hill area clean and safe. Abi şimdi bu içme suyu projesi. Dağlarda adamlar, hava çok soğuk, ateş falan yakıyorlar, çöpleri yakıyorlar ama plastik zor gidiyor biliyorsunuz. Bir de duman altı falan zor işler. O yüzden bir proje başlatalım demişler. Suları buradan e, çeşmeden için deyip temiz su koyduk falan diyorlar. Ama filtre gerekli sanırım temiz su için. Yani temiz ama içinde böyle parçacıklar var. O parçacıkları yutmadan yapmak lazım. Hallederiz ya. Bir bez falan çekeriz üstüne. Koyarız, doldururuz. Bu arada iki bin sekiz yüz yetmiş dörtteyiz metre. Şu yukarıda oteli görüyor musunuz tepede? Oraya çıkmamız gerekiyor. Orası e, Ghorepani'nin yüksek kısmı. Burası alçak kısmı, tam giriş. Bir yetmiş beş metre daha yukarı gideceğiz. Yaklaşık üç bin olacak. Şu tepede de baz istasyonu gibi bir şey var. Büyük ihtimal tahminim orası Poon Hill. Ee, bir iki yüz elli metrede buradan buraya çıkacağız tepeye. Ondan sonra sabahtan yolumuza devam edeceğiz. Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.